Farklı vurulmuş. Of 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 of. Yardı böyle yardı.
Yazıyor orada BloodRapper.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam bölümünden herkese selam. Ee, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Ee, bugün yepyeni bir video var ve bu arada Facecam'in yeni tas- tasarımını umarım beğenirsiniz. Ee, beğendiyseniz like tuşuna da basarsanız çok sevinirim, mutlu olurum. Ee, böyle alengirli bir şeyler yaptık. Bunu yapan e, Altay dostuma da çok teşekkür ederim. Bu tür tasarımları e, çizen. Bu arada vektör çizimi yapan e, Burak kardeşime de çok teşekkür ederim. Şu an bir odaya giriş yaptık böyle, sağ olsun alttan yazan adamın dipleri var. Anam orada bir ateşin barutu var. Ateşin barutu nasıl oluyor anlamadım. Lan zıçtık. Of, onu no scope güzel indirdim. Ee, buradan arkasından dolanıp şunu da yanından. Diğer bir reis daha arıyorum. Adamın dipleri ya. Adamın dibi, yemin ediyorum bu yazanlar var ya. Ulan hepinizi çok seviyorum ya. Gaza geldim bak, vuracağım hepsini. Onu da zoomsuz vuracağım. Gel lan buraya. Ateşin barutu. Lan Pedro kaçtı oradan. Benim kank. Lan Pedro. Adam yardırdı lan. Vallahi Race King yaptı ha. Vallahi affetmem ben. Onu benim vurmam lazım. dört üç mermi. iki bir. Hayır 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 hayır. Benim o kill, o kill benim. Evet aldım. Benim kanka. Yan kitim ya, adamın dipleri vallahi. <laughs> Barut sen misin? Barut benim. Patlayan barut benim. Atletli Bulut abi serisine de devam ediyoruz bu arada. Atletle mi devam edeyim beyler yoksa tişörtle mi? Bir gün böyle bir beyaz atletle de oynamayı düşünüyorum. Lan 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 lan. Kaç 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 kaç. Os. O ne lan? Lan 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 lan. Of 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 of, neler oluyor orada neler. Her yerde adam var. Anam bunu kışından. Hoppa la zuppa, oha yüz bir kaldı. Lan. Ya çok özür dilerim ya. Vallahi bak bunu yapmak istemiyordum ama tek yedin. Tak bıçak bomba yasak. Vallahi bir anda denedim, kusura bakma dostum. Beni affet. <laughs> Bir anda elime geldi, kusura bakma.
Adamın dibi dibi dipleri. Dipleri. Yo yeah. H K yok lan, H K serbest olur mu? Manyak mısın? Adamsın adam. Adamsın. Adam. Anam anam body. Hayır hayır hayır. Bak bomba atmayın bak, bizim takım. Ayıp ediyorsunuz. Of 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 of, panelden sağlam koydu bana. Resking resliyor Resking. Adamın dibi. Dibi dibi dibi. Ben şuradan tünele bir geçiş yapayım. Os. Abi. Neyse onu bir enseden vurayım. O. Uf, içinden geçtim. yetmiş yedi canım var. İki tane burada lan. Olmuş lan o. Ben ölmedi sandım. Gel buraya. Hayır, o kill benim. O kill benim. Vermeyeceğim bu sefer. Çok erken sıktım. Ayarlayamıyorum eğimi. Abi yapma. Ver onu bana. Sakin. Olmadı ya. Of. Adamsın sen. Öldü, ne oldu? Orayı tam okuyamadım ama oyun çok kısa oldu. Go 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 go. Seri seri başlayalım videoya hemen. Yan kitim ya. Helalsiniz vallahi. iki, bir, Wolfteam. Bizim hanım abla çok güzel söylemiş bunu ya. İyi düşünmüşler yani. Bu tür e, tasarımlar, seslendirmeler yapmayı. E T S R M S D yok. Tak bıçak bomba yasak. Ünlem. Ünlem işareti alttan tire parantez. Tuşlara çok basmışım da bu Recep İvedik repliğinden biriydi ama ben yapamadım maalesef. Lan. Bak tünele kaçtı, bir kule var galiba. Yok, kule yokmuş. Anam lan, arkamdan ateş çıktı. Aa sorry sorry sorry. Lan. Lan lan lan. Ateşin barutu. Bombam var, kaç. Oha. Gombes Pedro. kırk. kırkım var. <laughs> Öptü beni. Aha Furkan C N C. Res kanka res. Gel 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 gel. Yok be oğlum, manyak mısın? Beni restlersen Marian var ya. Restler mi lan? Hadi lan. Beni restle. Adamsın sen. Vallahi restliyor. Harikasın.
Of of of. O da resliyor. Abi nerede o? Lan. Bir mermim var. Ya bizimkiler aldı zaten. Öldü oç, ne oldu lan? Öldü ya adam. <laughs> Beyler seviyeli lütfen. Evet alttan e, yüreği sabah aç karnı yemiş bir kardeşimiz var. Yazıp duruyor. Video selam söyledim. Herkese şöyle cevaplandırayım. Böyle rastgele odalara giriyorum genelde. Lan bak zoom kaçırdım orada. Oy. Böyle tam adam koşarken yelkelenip ölüyor. O çok hoşuma gidiyor ya. Çıkacak mı kule? Çıkmıyor. Ölmüş lan bu çoktan. Lan bunu vurayım artık. Ayıp Bulut abi, vur yani bunu. Ayıp Bulut abi, ne oldu? Bak. Yok aga. Bu el zor vuruyorum. Üf, düzelmem lazım, düzelmem lazım. Bulut abi düzelecek. Tıt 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 tıt. Bak şimdi önden basacağım. bir, iki, üç, dört tane var. Üçünü alacağım. Üçünü almak istiyorum. Alabilirsem. Koştur koştur Bulut abi. Hayret attı. Hayret atmadı lan. Aga. Şunu alayım. Ya onu ben vurduydum bak, yemin ediyorum kandan sonra çıkmıştı ha. Lan buradan bir tırtıl fırladı. Oho. Aga biz üç diyorduk. Daha ikinciyi bile zar zor aldık ya. Bu nedir ya? Sen ad- adamın dibisiniz ya. Bayağıdır takipçimizmiş. Helalsin kanka sen. Eyvallah eyvallah. dört kişi var. Bu sefer üç kişiyi vurmam lazım. Şöyle bir alengirli bir çıkış yapalım. Anam. Beyler bomba atmayın. Bizim takım, ayıp ediyorsunuz. Bak lan. Kaç, kaçtı be. Üf. Suratına çarptım bildiğim ya. Nerede öldü mü bu? Oho hemen bir kişi kalmış. Bizim Yankee burada herhalde çatışıyor. Anam tepesine <laughs> binmiş, orada bug'da kalmış, ben koydum hemen. <laughs> Eyvallah. dört sıfır oldu ya. Dur şunu bir düzenleyelim. Emirhan Kürpe'ye selamlar. Emirhan Kürpe. Sunny Blood by Rappers. Snipers. Güzel nickname gibi duruyor. Şuradan anam kar <laughs> orada durmuş öyle, valla vurasım geldi. <laughs> Surata güzel gidiyor ya. Bugün no scope günlerinden biri daha olsun. Anam ben vurdum sandım. O benim. üç mermim var, o benim. Anam bir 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 mer bir mermi dur. Onu düzgün kullanmam lazım ve <laughs> kullandım. Tek tek M K. Lan bu oyun da çok kısa sürdü ya. Bir oyun daha oynayalım ya. Bir oyun daha oynayalım, şöyle içime sinsin ya. <clears throat> Yapıştır Blood abi. Bas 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 bas. iki, bir, Wolfteam. Bizim hanım ablayı çok böyle seksi konuşturmuşlar cidden. Kank teke tek. Eyvallah eyvallah adamsınız. Hmm, Lan kaçırdım. Ateşin barutu öldü. Lin'in mailing'i ölmek üzere. Ama ölmedi. Ya da ben öldüremiyorum. O, sıfır mermi. Pedro. Pedro seni vurmam lazım. Pedro bak bana çalışıyor ha. Lan. Anam. Görmedim lan adamı vurduğumu. İki kişi var. Bir mermi. Bir mermi. Şu bir mermi değerlendiremedik. Bir berber bir berber bir berber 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 demiş. Anam. Aga adam buradaymış lan. Bak vallahi bana çalışıyorlar ha. Tepe var mı burada burada? La oğlum ben buraya atlıyorum, adam oraya gidiyor. Boom headshot. Anam. O nerede? Tünelde mi? Kaçtı yankimiz. Yok o da benim. O da benim. O da benim. Hayır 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 hayır. Yapma be. Onu da almam lazım ya. Onu niye alamadım ya? Onu niye alamadım? Çüküne basacaktım, şuradan ateş edecektim ya. <laughs> Tavsiye atma.
Beyler alttan ee, küfür yok değil mi? O varmış. Vallahi üzgünüm. Normalde aslında alttaki yazıları kapatıp oyun oynamak istiyorum da. Hani ee, elimde olmayan şekilde bazı küfürler çok doğru yere gidiyor da bazıları da başka şekilde yani küfür ediyor. Onları aslında göstermek istemiyorum. Bu yüzden yazıları kapatacaktım ama bazen de yani iyi küfürler geliyor iyi yerlere. Anam Pedro. Abi ben vurdum sandım onu ya. Arkulu vurmuş. Of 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 of. Yardı böyle yardı bildiğim böyle karpuz gibi ortadan ikiye ayrıldı kafası. Dur içeride bu içeride. Lan ben kaçırdım onu be. Bu sefer önden gideceğim. En az en az üç kill. Hadi hadi Bulut abi yapabilirsin. Bulut abi yapacak. Yardıralım şuradan yardıralım. Sakız bant yapıştırıyor yani. Yok lan ne sakız bantı lan İsmet. As. Bak bombalar geliyor. Lan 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 lan. Bak atladı tünelden. Şu araya girdi herhalde. Lan. Adam içine soktu mermiyi. Orada bir hafif duraksadı. Saltolar geldi sanırım. Anam bizim tim ilerliyor. Şöyle yazayım mı? Yazıyorlar yani. Bazen yani oynarken acayip yazıyorlar. Anam vallahi bizim eleman geliyor. Lan kafanı eğ, kafanı eğ, kafanı eğ lan kafanı eğ. Hadi be. Adamsın sen. Kafanı göm bir dahaki adamlar seni daha zor vurur. iki bir oldu. <clears throat> Beyler Google Play'den eğer uygulamamızı indirmediyseniz de mutlaka indirin. Takipçi ligini yakında açıklayacağım. Ee, kazananlarını onlarla birlikte gameplay çekeceğiz. Lan. Bak vuramadım. Abi dur. Lan. Mavi geldi. Hareket edemedim anasını satayım. Bu bizden mi? Ha. Az kalsın restletiyorduk ya. Şuradan gelecek tahminimce. Geliyor mu? Yok gelen giden. O orası dolu ama ya. Lan bak mermim yetmedi.
Şunu bir zoomsuz şöyle vuralım. Diğer yanki nerede? Ya body gidiyor böyle ya. Ben kafa atmak istiyorum ya. Uf. Olacak ama. dokuz skor halen çok kötü. Beyler bundan sonra ne mod oynayalım? Alttan yazın ya. Vallahi bazen kafam karışıyor hangi modu. Rütbemiz bin başına yaklaşıyor. Şu an kıdemli yüzbaşıyım. Binbaşı olduğumda rütbeli videoları bam bam çiki bam bam gelecek böyle rütbeli maplerde. Farklı haritalarda rütbeli akacağız. Şuradan gelecek diye tahmin ediyorum. Bir de kule olabilir. Kule yok. Ah be, onu nasıl kaçırdım? Kuledeki barutun ateşi öldü mü? Anam ne yapıyorsun? <laughs> Havada vurdum lan adamı. Reis bak buradan kaçıyor. Seni arkandan bir kovalayayım da. Nereye gidiyorsun? Nereye nereye? <laughs> Ay tepede resliyor herhalde. Lan. Onu zoomsuz vuracağım. Vuracağım. Zoomsuz. beş mermim var. Ya of, kafa girecekti. Yazıyordu BloodRapper reis ya reis. Adamın dipleri. Tomine T K. Adamın dibisin sen. Basıyoruz yine. Yardıracağız. <laughs> Gece gece Furkan abiyle delirmeceler. Arklu. İnşallah bu videoyu izlersin. Lan dat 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 dat. Anam kuleden bir şeyler geldi. Oha. Reis ne oluyor? Reis ne yaptın? Mübarek. Kafamıza kırk tane bomba yağdı be. Of. Adam beni havada tutla vurdu lan. Aha alttan şey e, restini de çekti. Hayırdır yani dedi. Vururuz yani, ayık ol dedi. Eline sağlık. Vallahi çok iyi vurdu. Ama yani oyunu vermem yani. Yani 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 yani. Oyunu vermeyeceğim yani. Vallahi Killord senden iyisini görmedim, helal olsun ya. Kanki nasıl vurdun? Ee, yani helal olsun. Lan zıplayamıyorum bak, adam bana bomba atıyor. Bizim takımın oyuncusu bana bomba atıyor. O bomba atan kim? Vallahi bak atarım oyundan ha. Dur lan atacağım bak. Dur neyse boş ver ya.
Anam nereden vurdu lan o? Bak biri de oradan atladı. Şu boruda şu an. Lan. Hop o da paket. Şuna bir zoomsuz. Bunu zoomsuz vuracağım bu sefer. Yandan çuf. Öldü. beş iki oldu. Ee, üç tane oyun oynadık arkadaşlar. Sniper moduydu. Başka oynamayı istediğiniz mod varsa onları yazın. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.